Herkese merhaba, ben İkaros and Partners İnsan Kaynakları Danışmanlık firmasından işe alım danışmanı Pınar Ezgi Güngör. Bugün onuncu ve son beş dakika mola videomuzla karşınızdayım. Bu seriyle iş hayatına yönelik bazı pratik bilgileri derleyip sizlerle paylaşmaya çalıştım. beş dakika molalarınızda heyecanıma ortak olduğunuz bu serüvenin sonuna geldik. Serinin özeti sayılabilecek bu videomuza hadi gelin birlikte göz atalım. Kendinize ne istediğinizi, nelerin olmasıyla mutlu olacağınızı sorun. Hedefinize ulaşmak için neleri alışkanlık haline getirmeniz gerektiğini belirleyin. Zaman yönetimini ihmal etmeyin. Bununla ilgili olarak videolarda bahsettiğim metotları uygulayabilirsiniz. Kendinizi yaptığınız en basit işe bile adayın. İşlerinizi sistemli şekilde ele alın. Mutlaka ajanda kullanın. Günlük akışınızı planlayın. Örneğin market alışverişinizi haftalık olarak yapmayı rutin haline getirirseniz o hafta içinde bir daha evinizin eksiklerini düşünmenize gerek kalmaz. Haftanın bir gününü ertelediğiniz işleri yapmaya ayırın. Önemli işlerinize öncelik verin. Hemen başlayın ve iş bitirici olun. Her anın size bir mesaj verdiğini unutmayın. Yapılacaklar ya da yapılmayacak listelerinizi hazırlayın. Kendinize hayır demeyi öğretin. Değerlerinizi listeleyin. Bilincinizi gereksizliklerden arındırın. Konsantrasyonunuzu koruyun. Mutlaka geri bildirim alın. Ama kendinizi değerlendirmeyi de ihmal etmeyin. Herhangi bir konuda fark edilebilir derecede iyi olun. Mazeret yok. Güç içinizde. Kendi çabanızın hakimi olun. Benim beş dakika molalarım bitti. Ama sizin molalarınız hala çok kıymetli. İkaros and Partners olarak mutlu ve sağlıklı günler dileriz. Kendinize çok iyi bakın.